Ne kızım?
Hadi bir daha desin.
Ne desin? Ne desin? Ha mı desin kızım bak.
Baba bakayım mı?
Bak gel buradan da bak. Gördün mü aslanı?
Geçen.
Bak. Bak çok güzelmiş aslan.
Gel bir bakalım.
Tamam çok ha, öyle kal.
Ya başta. Ama çocuğu nerede çocuğu?
Merhaba aslan. Kuyruğu arkasında.
Ama ben neden biliyorum?
Merhaba aslan. Kocamanmış aslan.
Ama ben görmüyorum çocuğunu.
Kuyruğunu gel buradan göreceğim.
İşine bak.
Kocaman dişleri var. Fazla yaklaşma.
Kuyruğu var.
Gördün mü? Çok güzelmiş. Elif sen maşallah hiç korkmuyorsun.
Ama
Bak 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 kocaman kocaman.
o da soğuklu.
Canı sıkıldı. Bu sana saldıracak bak Ahmet sana acayip bakıyor.
Gördün mü?
Baba.
Efendim?
Başta var mı?
Bilmiyorum ki.
İstersen de ciddi mi bakalım?
Gidip bir bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel bir gidelim.
Fazla yaklaşmadan ha orada kal. Elif biraz kenarı gel. Ha, çok yaklaşıyorsun babacığım. Kocaman aslan o.
Düştü uçtu.
Gel baba.
Evet kocaman dişleri var aslanın.
Ben çekeyim mi?
Ha?
Ben çekeyim mi?
Oraya çıkmıyoruz artık. Aşağı ineceğiz.
Hadi aslana bay bay yapalım.
Yavaştan baba.